Ses 1 2 3 ses ses 1 2 3 ses 1 2 3 ses 1 2 3.
1, 2, 3, kontrol.
Sesim geliyor mu? İçeride ses var mı? İçeride biri var mı? Ses. Alo. Alo, ses 1 2 3.
Kontrol 1, 2, 3.
Ses 1 2 3. Ses. Ses 1 2 3.
Açamadık. Cihaz şu an sıfır kademesinde çalışıyor. Sinyal verdiğimizde karşılıklı olarak iki tarafta da veri alışverişi yapıyoruz.
Kayıtta o. Şöyle bir de fotoğraf alayım.
Projemiz deprem anında içeriden ses gönderen ve gelecek olan arama kurtarma ekibinin işini kolaylaştırması adına haritalandırma yapan yapay zekayı kullanan bir proje. Projemizin ön başlangıç aşaması Elazığ depreminde yaşanan ve kurtarma süresinin hızlanmasıyla biz bunu daha minimum seviyelere nasıl getiririz diye düşünmek yordamıyla başladı. Daha sonra tabii İstanbul depremi üzerine gelen bilgilerle birlikte bizler de dedik ki İstanbul depreminden önce bu sistem geliştirip ülkemize katalım dedik ve ardından yaptığımız projenin ilk halini çıkardık. Bu projeyle birlikte yurt dışında uluslararası düzeyde yarışma yapan bir firmanın yarışmasına katıldık. Bu yarışmayla birlikte uluslararası düzeyde bir birincilik elde ettik ve 1500'den fazla proje katılım sağladı. Biz o projeler içerisinde ilk değerlendirmede ilk 5'e girdik ve ikinci değerlendirmede ise uluslararası düzeyde birincilik elde ettik ve şu an bu ödülü ülkemize getirmekten gurur duyuyoruz. Bu projemizi binalarımızın hemen hemen her katına olacak şekilde montajını sağlayacağız. Bu montaj dahilinde de bilgisayarımız üzerinde bir yapay zeka kullanarak bir haritalandırma gerçekleştirecek. Bu da deprem anında gelecek olan arama kurtarma ekiplerinin de işini büyük oranda kolaylaştıracaktır. Yaptığımız testler sonucu da bunu göstermektedir.
Zelzele versiyon 1.0 depremlerde enkaz altındaki kişileri iletişimimizi daha çabuk sağlamamıza yarıyor. Bu proje şu arkamızda görüldüğü gibi sinyalleri algılıyor, deprem sinyallerini. Şu şekilde baktığımızda deprem sinyallerini algılıyor. İki taraflı ses alışverişi yapıyor. Bu şu şekilde çalışıyor. Yıkılan binanın altındaki kişiyle hem ses aktarışı hem de ses dönüşü alıyoruz. Bu şekilde enkaz altındaki kişinin daha çabuk, daha güvenli İletişime geçmesini sağlıyoruz. Vericimizi başlattığımızda bu üzerinde kurmuş olduğumuz mikrofon bir oda büyüklüğündeki sesi anlık olarak aktarabilmektedir. Şu şekilde çalışır. En köşesinden en sonuna kadar bütün odanın seslerini almaya başlar. Diğer verici kısmı, alıcı kısmımızda da kullanmıştık aynı mikrofonu. Yalnız burayı biraz kıstık. Bunu kısmamızın sebebi ortam gürültüsünü karşı tarafa aktarmaması gerekiyordu. Bu şekilde kullandık. Bu proje depremlerde insanların can kaybı bizi çok etkiledi. Bunu geliştirerek istediğimiz desteği bulduktan sonra bütün binalara entegre etmeyi sağlıyoruz. Bu projeyle birlikte hayata yeniden bir adım atmış bulunmaktayız.
Hi everyone, I am Muslum Demir, I am a member of the Zelzele Group. Here is the Idris, here is the Atakan. They are my friends. What we do this project together. So.